Salim Erden geliyor. Bir babanın hikayesi aslında. Ben okuduğumda da çok etkilenmiştim. 5 yaşındaki oğluyla beraber tırda bir hayat sürüyor. O yaşadığı anları bizimle paylaştı. Biz de biraz sonra onları ekrana getireceğiz. Hayat arkadaşınızı, ilişki yaşayacağınız insanı gerçekten doğru seçmek lazım. Çünkü iyi bir hayat arkadaşı, iyi bir sevgili sizi yaşam boyu yüceltebilir, büyütür, geliştirebilir ya da tüm var olan değerlerinizi yok edebilir. Öyle alelade aman tanıştım, sevdim, kalbim atıyor falan değil. Gerçekten bu işi böyle enine boyuna düşünmek lazım. Kendimize, duygularımıza zaman vermek, karşımızdakinin davranışlarını tartmak, bize nasıl geldiğini iyi bir gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü o gözlemi yapmadığınızda, sadece duygularınızı hareket ettiğinizde sonra birçok sorunda karşı karşıya geliyorsunuz. Salim Erden'in yaşadığı gibi. Buyursunlar.
Merhaba. Merhaba Esra Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Salim Erden Karaman'dan katılıyor. 45 yaşında. 5 yaşında da bir evladı var.
Evet.
Programa siz mi başvuruda bulundunuz, aile üyeleriniz mi?
Kendim başvurdum.
Nereden aklınıza geldi programa başvuruda bulunmak?
Sizi izliyorduk zaten. Genelde hani boş vakitlerimizde, istirahat saatlerimizde sizi izliyoruz. Programınızı hayranıyız yani.
Teşekkür ederim.
Bütün tır camiası genelde sizi izliyor yani.
Hepsine böyle uzun yollarda olan tüm abilere de buradan sevgiler gönderiyorum.
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Zor iş.
Zor tabii. Her şeyin bir zorluğu var.
Evet.
Sizin bile yani işlerinizin bile zorluğu var.
Evet.
Herkesin bir hayat zorluğu var. Ama ayakta kalmamız mecbur.
Mecburi.
Yani bunlar için şart.
Ne oldu da Salim ya ben Esra Erol'a gideyim belki sorunum çözülür dedi.
Ya 5 yaşında bir çocuğum var. Hayatımız bizim yollarda geçiyor.
Hı hı.
Yeri geliyor 10 gün yoldayız. Yeri geliyor 15 gün yoldayız.
Bu yolculukta 5 yaşındaki oğlunuz da sizin yanınızda.
Tabii tabii tabii. Oğlum devamlı arabamın içinde yatıyor, kalkıyor.
Neden Salim Bey'in yanında ve o çocuğun aslında bir nüfusta da Salim Bey'in üzerine kayıtlı değil. Tüm hikayesini anlattı, bir veter ekrana getireceğim. Tüm hayatını tırda nasıl geçirdiğine, çocuğuyla beraber neler paylaştığına dair üzerine de konuşacağız. Hemen ekrana gelsin.
Tırcı Salim Metin, tır üstünde geçen bir ömür
Şu anda Salim Bey yanımızda. Salim Bey 3 senedir 5 yaşındaki oğluyla birlikte bir tırda yaşamını sürdürüyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir tırda yaşamlarını sürdürüyorlar. Oğluyla birlikte orada yatıp kalkıyorlar. Yemeklerini tırın içinde yiyorlar. Gerçekten 3 senedir zorlu bir yaşam mücadelesi veriyor oğluyla birlikte.
Baba bir masal anlat bana içinde.
ve artık o ömre arkadaşlık eden bir evlat. Baba oğlun hayatı, evi, sırdaşı işte bu tır olmuş.
Baş başa verip herkese ve her şeye meydan okuyan baba oğlun derdi ise çok büyük.
Salim Bey, şu an tırın içindeyiz. Ufaklık burada yatıyor herhalde.
Evet, aynen.
Zor olmuyor mu? Bir eviniz yok mu? Neden tırda yaşamaya başladınız?
Aslında vardı. Eski eşime verdim ben evi. Bir düzen kurana kadar çocuğumla beraber tırdayız. Çamaşırlarını işte arabada yıkıyorum, ileğinde. Kurutuyorum, asıyorum durduğumuz yerlerde. Yemeğimizi orada yapıyoruz. İhtiyaçlarını karşılıyorum. Banyosunu yaptırıyorum. Biz çocuğumla aynı yatakta yatıyoruz kucak kucağa.
Küçük ama.
Ya ne yapalım? O da benden ayrılmıyor. Ayrılmadığı için de mecbur kucağımda yatıp kalkıyor. Sabah onunla uyanıp hani akşam onunla yatmaya alıştık artık.
<laughs> Yemek mi yiyorsun? Yemek yiyoruz diyor.
Tabii yemek yiyoruz diyor bak. <laughs> Hepsini yapıyoruz değil mi babacığım? Geziyoruz.
Demiyor mu baba niye biz tırda yaşıyoruz, evimiz yok demiyor mu?
Yok demiyor.
Soruyor mu?
Alıştı artık o da. Tabii yaşı ufak biraz da 5 yaşında olduğu için. Yani şu anda hiçbir şey dediği yok.
Salim'in tek isteği Yıldız'la birlikteliğinden dünyaya gelen oğlu Umutcan'a soyadını verebilmek. Umutcan, Yıldız'ın o dönem evli olduğu Mahir Karabulut'un üzerine kayıtlı.
Anlat baba içinde bütün.
Salim aslında biyolojik baba ama kimlikte Umutcan'ın babası Mahir. O günden beri Salim, Umutcan'ın kimlikte de babası olabilmek için çok uğraştı.
Tabii çocuğumun okul vakti geliyor. Mecbur bir düzen kurmak zorundayız. Bir yuva kurmak zorundayız.
Umutcan büyüdü, seneye artık okula başlayacak.
İnşallah bize yardımcı olurlarsa çocuğumla beraber bir hayat kuracağız.
Sadece okulda değil, oğlunu hastaneye götürürken bile çok zorlanıyor. En büyük korkusuysa yolda çevirmeye denk gelmek.
Elimi uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
5 yaşındaki oğlun başka birinin nüfusuna kayıtlı. Evet, peki yollarda hiç korkmuyor musunuz polis çevirir diye?
Korkarak geziyoruz. Bir polis durdursa bu benim çocuğum gözükmüyor. Allah korusun bir kaza yapsam sıkıntı yaşayacağım. Bugün hastalansa götüremiyorsun bir doktora. Bir okula kaydettiremiyorum.
En büyük hayaliniz
Nüfusuma kaydettirip velayetini alıp gelecek sağlamak.
Tır şoförü bir babanın evladına soyadını verebilmek için sarf ettiği büyük mücadeleye tanık olmaya hazır mısınız?
Evliyken ve evlilik dışı ilişkilerden dünyaya gelen çocuklarda eğer böyle bir soybağı değişikliği varsa toplum düzeni aslında bozuluyor. Şu açıdan hep diyoruz ya bak, evliyken birine kaçmayın, tüm boşanma sürecini gerçekleştirip belli bir süre bekleyip ondan sonra hayatınızı kuracağınız insanla o önemli çocuk dünyaya getirme adımını sonrasında atın. Yetişkinler kendi kararlarını verebilirler, istedikleri ilişkileri yaşayabilirler ama bu ilişkileri yaşarken geride bıraktıkları eski eşlerine, çocuklarını asla mağdur edemezler.
Şimdi bu olayı defalarca işledik. Bir de Salim'in hayatından ve gözünden baktığımızda durumun aslında ne kadar vahim olduğu bir kere daha ortaya çıkıyor. Ben bugün Salim Bey'le ilgili polise şu şikayette bulunabilirim. Salim isminde bir adam var. 5 yaşındaki çocuğu tırda yaşatıyor. Bu çocuğu kaçırıyor. Salim kendini anlatana kadar akla karayı seçer. Günler geçer. Halbuki bu çocuğun biyolojik babası kim?
Mahir Karabulut.
Hayır, biyolojik babası sen.
Biyolojik olarak Salim.
Nüfusta babası kim?
Mahir Karabulut.
O kim? Senin birlikte olduğun kişinin o dönemdeki resmi nikahlı eşin.
O dönemdeki resmi eşi.
Sevgili seyirciler, ismi geçen herkesin söz hakkı ve cevap hakkı vardır. Yıldız Çağan isimli kişiyle 6 yıl boyunca bir dini nikahlı beraberlik yaşıyorsunuz.
Doğru.
Bu dini nikahlı beraberlikten oğlunuz dünyaya geliyor.
Evet.
O dönemde kendisi Mahir ismindeki kişiyle resmi nikahlı evli olduğu için siz çocuk dünyaya getirdiğinizde çocuk Mahir isimli kişinin nüfusuna kaydediliyor.
Evet.
İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Ama dahası çocuğun annenin yanında olması gerekirken 3 yıl önce çocuğu size bırakıyor.
Tabii. Şimdi anne istemiyor. Çünkü annenin bakacak bir durumu yok.
Hı hı.
Belli başlı bir kalacak yeri yok.
Hı hı.
İşte bugün annesinde, babasında kalıyor. Bugün ne bileyim kardeşinin evinde kalıyor. Yani bağlı bir kaldığı adres de yok. Normalde zaten devlette kayıtlı bir adresi de yok.
Yok.
Mahir Bey'in de aynı şekilde adresi olmadığından dolayı, ulaşılamadığından dolayı yani bir irtibata geçilemediğinden sadece telefonla irtibata geçilebiliyor.
İstediğinizde... Hı hı. Neden dini nikahlı beraberlik yaşadınız?
Şimdi ben o süreçte ben de normalde eski eşimden ayrılmamıştım.
Hı.
O da ben normalde tanıştığımda ayrılmış olarak biliyorduk. Yani ben öyle biliyordum. Ama resmiyette boşanmamış. Doğru. Ayrılmış ama resmiyette evli gözüküyor. Şimdi o esnada işte biz Mahir Bey'i bulamadık.
Hı hı.
Ulaşamadık. Kendisi ulaşamadı.
Mahir Karabulut.
Evet. Mahir Bey diyoruz artık yani. Karabulut.
Nasıl bir ilişkiydi sizinki?
Ulaşamadığından dolayı boşanamadılar.
Sizin ilişkiniz nasıldı Yıldız'la? Aynı evde, aynı düzende beraber mi yaşadınız?
Evet, aynen. Bir ev tuttum. Dayadım, döşedim. Normal bir aile yani.
Ne zaman ayrıldınız peki, ilişkiyi bitirdiniz?
En son 12. ayın ya 3'ü ya 5'i terk gittiğinde.
Hı hı.
O zaman tabii benim memleketime gelmişti İstanbul'dan.
Hı hı.
Yeniden bir yuva kuralım dedi. Aslında şöyle Esra Hanım, işin başlangıcı ben diyeyim 1, sen de 10.
Hı hı.
Yani ben 10 diyeyim, siz 100. Bu insan, bu çocuğumu zaten ilk bırakıp bana gittiğinde 40 günlüktü. Belekteydi.
Doğduktan 40 gün sonra ilk terk edişini gerçekleştirdi.
40 gün sonra ilk terk edişinde 40 günlüktü.
Hı hı.
Ben dedi babamın evinden getirmedim. Al çocuğunu dedi. Hatta yolun ortasında kucağıma atarak gitmişti.
Hı hı.
Eyvallah dedik. Çünkü benim evladım.
Hı hı.
Evlat atılmaz. Şimdi her karnında taşıyan veya doğum yapan insan anne olamaz. Annelik nedir? Bir çocuğu yetiştirmektir. Onunla ilgilenmektir, şefkattir, sevgi göstermektir.
Hı hı.
Ona doğru yolu göstermektir. Yani illa bir doğurmakla bir anne olur mu?
Bu kaçıncı çocuğunuz?
Bu bizim ilk çocuğumuz.
Diğer evliliğinizden dünyaya gelen çocuklarınız var mı?
Oradan bir tane çocuğum var.
O annenin yanında mı?
O anne yanında o hiçbir zaman. Bakın en büyük hatam zaten oydu. Hani insanoğlu pişmanlığını son anlar ya. Özür dilemek ister şey yapar ama dileyemez. Öbür eşim, ilk ayrıldığım eşim çocuğunu hiçbir zaman atmadı. Engelli bir de çocuğum. İnsanlar hatası kul olmaz. Hata yapar. Bir hata
Ama siz o çocuğu bıraktınız.
bırakmadım gene. Dışarıdan ilgilendim. Mesela bir yere dışarı çıkmak istiyordu, çıkarıyordum. Sırtımda gezdiriyorum onu. O desin ki bana dağa çıkar, iki evladımı da sırtıma alır çıkarır.
Her seferinde evi terk eden, 40 günlükken ilk çocuğu bırakan Yıldız var.
Ayrım yapmadım hiç.
Her geri geldiğinde Salim Yıldız'ı niye affediyordu?
Ben anne babam yok. Yetim büyüdüm. Benim evladım da dedim ki yetim büyümesin.
Hı hı.
Benim gibi olmasın. İyi bir aile olsun. Yani aile yanında, anne babasının yanında yetişsin istedim.
Hı hı. Yıldız Hanım çocuğu sizi hangi yılda bıraktı?
En son 2022 12. ayın 3'ü veya 5'iydi.
5'i. Şu anda Yıldız Çağan.
Yani çocuğu alıp gittiği zaman oydu. O ortalama birinci veya ikinci ayda bana geri gönderdi.
Anladım.
Ben ticari taksi tuttum.
Aslında o kadar çok detay var ki onlara gelmek istiyorum.
Çok, çok.
Fakat diğer tarafta Yıldız Çağın isimli kişi, yani çocuğun annesi telefon hattında. Yıldız Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Söz hakkınızı kullandığınız için çok teşekkür ederim. Çocuğu ne zaman bıraktınız babaya?
Rica ederim. Benim çocuğum bir ay önce benim yanımdaydı.
Hı hı.
Bir ay önce babası bana çocuğumu ver dedi. Ne halin varsa gör dedi.
Hı hı.
Çocuğumdan benden uzak dur dedi. Ben de bunu kabul ettim.
Hı hı.
Çocuğumu verdim.
Nasıl gönderdiniz babaya çocuğu?
Kendisi gelip aldı. Kendisi gelip eliyle aldı ve gitti.
Hı hı.
Ondan sonra cuma söyleyeyim. Bu zaten biz çocuk velayeti için biz
Hı hı.
Hastanede başvuruda bulunmuştuk.
Hı hı.
Şu anda bizim zaten mahkememiz var. Mahir Karabulut'la ben, Salim Erden.
Hı hı.
Üçümüzün mahkemesi var. Zaten mahkeme süreç içinde devam ediyor.
Mahir Karabulut isimli o dönemdeki resmi nikahlı eşiniz nüfusuna 5 yaşında bir çocuğun kayıtlı olduğunu biliyor mu?
Evet biliyor ya, biz şu anda ne diyoruz? Üçümüz mahkemeliyiz. Çocuğu babanın soyadına vermek için, Salim Erden'in soyadına vermek için biz mahkemeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve anlamadığım nokta, 5 sene önce sen neredeydin de şimdi Esra Erol'a kadar çıktın sen.
Hı hı.
Zaten senin mahkemen var. Mahkeme sürecin devam ediyor senin. Yani senin orada ne işin var?
Buyurun Salim Bey.
Şimdi Yıldız Hanım,
Evet.
siz diyorsunuz ya mahkemeniz sürüyor diye.
Evet doğrudur. Bana da evrak geldi.
Sen hiç mahkemeye gittin mi? Bir senedir.
Fakat mahkeme ertelendi, sen kendin dedin. Savcı hasta olduğu için dedim.
Bir dakika ama bak bir soru sordum sana. Sen bir sene içerisinde hiç mahkemeye gittin mi bu çocukla ilgili?
Cevap veriyorum. Savcı hasta, savcımız, sayın savcımız hasta olduğu için mahkeme erteleniyordu.
İfade verdin mi?
Mahkeme ertelenince ben nasıl mahkemeye gideceğim?
Yıldız Hanım, şu anda mahkemeniz bitik.
Çok özür dilerim. Şimdi mahkemelik süreçte yani Mahir benim nüfusuma böyle bir çocuk, kayıtlı böyle bir çocuk var.
Siz halen konuşuyorsunuz.
Bu çocuğun babası ben değilim.
Zaten Mahir de istemiyor.
Değilim diyerek bir dava açtım. Sadece bunu öğrenmek istiyorum.
Esra Hanım, Mahir Karabulut zaten istemiyor. Babası kendi soy bağına almasını istiyor. O da mücadele ediyor. Anlatabiliyor muyum?
Ama
Onu anladım ama ben şunu da öğrenmek istiyorum. Şu anda bu çocuğun gerçekte biyolojik babası Salim Bey mi? Bunu sizden duymak istediğim için.
Evet. Evet, evet, evet.
Biyolojik babası Salim Bey.
bu davayı açan kim?
Evet.
Bu davayı açan sizin eski eşiniz mi?
Hayır, davayı açan Salim Karabulut.
Davayı açan benim.
Şimdi
O
Salim Erden.
dinleyin şimdi.
reddedilmiş herhalde.
Bu davayı açan biyolojik baba olduğu için bu dava reddedilir. Çünkü bu davayı açması gereken, soybağının reddi davasını açması gereken nüfusta gözüken baba. O açacak bu davayı.
Salim Erden kendisi açmak istedi.
Şimdi
Anlatabiliyor muyum?
İşte öyle olmuyor. Sizi eski
Esra Hanım.
Bu suç bizim değil yani.
eşiniz açacak.
Salim Erden açtı.
Esra Hanım.
Anladım bak, bu çok güzel bir girişim. Yanlış bile olsa değil mi Hülya Hanım? Yani bu çocukla ilgili gerekli düzenlemenin yapılabilmesi için Salim'in gitmesine gerek kalmaz ama bunun için bir girişimde bulması şahane, takdir edilecek bir davranış.
Sahiplenmek istemiş.
Ama mevzu Mahir denilen kişinin aslında bu davayı açması gerekiyor.
Şimdi
Şunu merak ediyorum. Çocuğunuz sizden Salim Bey tarafından zorla mı alındı?
Evet Esra Hanım, ben çocuğuma her zaman sahip çıktım. Salim Erden dedi ki benim çocuğumu bana ver dedi ve çocuğumun hayatını Da çık git. Zaten benim hayatımı karartan Salim Erdem'dir.
Yıldız Hanım. Yıldız Hanım. Senin ses kaydın var bak.
Ben sadece şunu istiyorum sizden.
Bu çocuğu buraya getirme. Buraya çocuğu getirme.
DNA testi. DNA testi gereken neyse, ben DNA testi gereken neyse
İşkence görür, dayak görür diye bak ses kaydın var. Bak yedi düvelinizi dökerim buraya. Bak yedi düvelini dökerim buraya bak. Dün akşam.
ya sen dökemezsin. Beni tanıyan tanıyor.
Bak dün akşam konuşma. Yedi düvelini dökerim buraya bak.
Esra Hanım dinleyecek misiniz, dinlemeyecek misiniz?
Dinliyorum. Yıldız Hanım bakın dinliyorum.
Ha, tamam.
Dinlemeye çalışıyorum. Lütfen beni de anlayın. Her iki tarafta bağırarak konuştuğunda benim araya girmem mümkün olmuyor.
Bir de çocuğu ben senden almadım. Sen kendin ticari taksi, benim tuttuğum ticari taksiyle gönderdin. 5 yaşındaki çocuğu.
Esra Hanım beni duyuyor musunuz?
Bak taksiciyi bağlarım yayına.
Duyuyorum. Şimdi bir dakika Yıldız Hanım, Salim Bey'in iddiası şu.
Buyurun.
Şubat ayında en son Yıldız'la görüştük. Ramazan başında dedi ki ben çocuğa bakamıyorum. Çocuğu al dedi. 6 yaşındaki çocuğu taksiye bindirdi ve bu 6 yaşındaki çocuk Gebze'ye kadar tek başına geldi.
Aynen.
Evet kendisi verdi taksiciye teslim etti.
Buyurun bunu cevaplayın.
Anlamadım. Bir tekrar söyler misiniz?
Diyor ki siz Ramazan başında demişsiniz ki Ramazan ayından önce bu çocuğa ben bakamıyorum gel al. Sonra da bir taksiye bindirip tek başına 6 yaşındaki çocuk uzun bir yolculuk yapmış. Buyurun.
Tamam peki, fakat şöyle bir şey vardır. Benim çocuğumu arayıp da habire tehdit edip de çocuğumu ver ver verse ben de derim ki o zaman gel çocuğunu al götür.
Yıldız ben çalışamıyorum. Bu çocuğu al demedin mi?
Esra Hanım,
Kendi ağzınla
Bir dakika.
Esra Hanım beni dinleyecek misiniz?
demedin mi?
Beni dinleyecek misiniz?
Dinliyorum.
Ben
Hanımefendi dinliyorum buyurun.
DNA testi gereken neyse yaparım.
Hı hı.
Onun çocuğunu veririm ama bir şartla ben o kanala gelip de DNA testi yapmam. Ben burada
Peki
Niye? Korkun mu var?
İstanbul'da hastanede DNA
Korkun mu var bu insanlardan?
niye DNA testi yaptırmak istiyorsunuz?
testimi, beyefendi kendisi DNA testi istiyor çocuğunu soy bağını almak için.
Şimdi
DNA testi
Ha şu var.
sen kendin söylüyorsun.
istiyormuş.
Biyolojik baba olduğum ortaya çıksın. Benim elimde de bir delil olsun diye mi? Yoksa bu çocuğun biyolojik babası ben olmayabilirim. Kafamda bu konuda bir soru işareti var diye mi böyle bir talebi oldu?
Ben bilmiyorum ne için çıkmış oraya kendisi. Ne için çıkmış?
Soralım. Ne için çıktınız Salim Bey?
Ben çocuğumun nüfusumu alacağım. Buraya geleceksiniz insan gibi.
Tamam.
Nasıl çocuğunu istemiyorsan bak.
Ha. Ha.
Başka türlü konuşma, ikili olun ama. İkili insansın bak.
<laughs>
Bak ikili oynuyorsun bak.
Evet. Ha.
Gülüşlerin bile sahte senin.